Bizim evden bu arada şey diye çıktın. Abi eve gideceğim, tabu oynarız. Saat onda yayın açarız diye gittin. yirmi iki kırk beşte sohbet yayınıyla başladık.
Ben niye öyle bir şeylik oldu bende, kopukluk? Yatağa yattıktan sonra unutmuşum demek ki.
Ben buldum eşimi.
Kimmiş eşin?
Nazmi.
Mert abi hiç oynamayalım bence bunlara. Yendim, yendik sayalım.
Bence de. Çünkü birbirini tanımayan ikili.
Neden?
Evet yani siz
Bak mesela ben şimdi bak şöyle bir şey yapıyorum şu an. Hiç birbirimizi görmüyoruz. Batuhan ben ne yapıyorum?
oturuyorsun bilgisayar başına.
Bildin.
Yani bitti, bu kadar basit.
<laughs>
Nazmi ben ne yapıyorum?
Bilemedim Necati ya.
<laughs> Zenci Penguen nerede? Zenci Penguen üç dakika süre tutacaksın.
Tamam.
Başla, başla deyince başlayacağım.
Bir dakika bu arada abi.
Başla abi.
Mert abi ben evde tekim. Ne durumdayım?
Bitik durumda.
Hayır, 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 hayır.
Psikolojim bozuk. Yalnız. Mutlu. Keyifli.
Dün gece, dün gece uyandım ve yan taraftan şeyler geliyor. Ben ne oldum?
Seks.
Ha, ha, evet, türet, türet, türet.
Azdın.
Ee, bunu genel tabiri.
Azmak.
Ha, e, makmek düş, makmek düş, makmek düş.
Libido. Az.
Aa, ne derler öyle insana?
A, azmış.
Hani e, <laughs> türet, türet, türet.
Azı, az, azıcı, azmış.
E, evet, türet.
A- Azgın.
Ha, azgın doğru cevap.
Azgını demiştim amına koyayım.
Demedin. Şimdi Mert, Mert abi Nokia otuz üç onu koydum masaya ve çalıyor.
Dedim oğlum başta. Hadi devam et.
Ee, telefon çalıyor.
Komik yılan hikayesi.
Hayır hayır hayır. Telefon çalıyor ama aynı zamanda ne yapıyor telefon çalarken?
Titriyor.
Ha, onu türet.
Titremek.
Ha, onu türet. Genel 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 tabiri.
Titre, titrek. Titrek, titreşim.
Heh, doğru. Nasıl sikim süper anlatıyorum. Mert abi bir şeyin çemberinden geçeriz.
Feleğin.
Ha.
Felek.
Ha, okey. E, Mert abi şimdi ben bir yere girerim. Tamam mı? Bir yere girdim. Böyle ana bacı sövüyorum, tamam mı?
Evet.
Bilmem ne ol. Az bilmem ne ol dersin. Az bilmem ne ol. Hani yok.
Az sakin ol. Götün evladı.
Yok. <laughs> Mesela Zen, Zenci Penguen'de birbirimize girdik, tamam mı?
Adam ol.
Ee, e, Zenci Penguen'de birbirimize girdik.
Adam.
Ben buna çok kırıcı konuştum böyle, tamam mı? Acayip kırıcı. Sen ha sen de bana dersin ki ya Batuhan az bilmem ne ol.
Sakin. Sakin ol. Ee,
Adama böyle denir mi? Az bilmem ne ol. Orayı doldur.
vicdanlı ol. Vicdan.
Hayır hayır hayır.
Şeref. Gurur. Sakin.
Hayır hayır.
Metanet.
Hayır. Pasladım.
Okey.
Bunu da <laughs> pasladım. Mert abi. Yaraya kadar koyulur.
Rakı.
<laughs> Tamam. Ee, onu neyde içeriz?
Su. Buz.
Hayır, hayır. Neyde içeriz?
Şalgam.
Neyde içeriz?
Ee, bardak.
Tamam. Ee, ne bardağı?
Rakı bardağı.
Okey. Bardak dediği için ne bardağı diye sordum. Ananı sikeyim ben bunu an- bilmiyorum ki anlatayım. Bunu da geçtim. Mert abi şimdi birini vurdular. Ee, birini vurdular.
Evet.
Ee, şeyde vurdular. Ee, o gün Samas vurdu. Kimdi o?
Hrant Dink.
Tamam. O neydi?
Ermeni.
Hayır. Ee, mesleği.
Yazar.
Hayır. Hayır. Abi adamı vurdular. Adamın mesleği neydi?
Seri katil.
Hayır.
Suikastçı.
Hayır hayır. Ölenin. Abi Hrant Dink neydi?
<laughs> Ben ne bileyim o Hrant Dink neydi ne bileyim oğlum, yazar mıydı şair miydi amına koyayım?
Süre bitti abi.
Hayır hayır.
Süre bitti abi.
Ermeni.
Süre bitti.
Süre bitti. E, Mert abi Güner'i Civanoğlu'ydu bu arada.
Dört.
Toplam dört bilmişiz.
<laughs>
dört bilmişiz. Hani bunu nasıl anlatamıyorum ki?
Bak, çık sokağa Hrant Dink neydi de yüz kişiden doksan dokuzu Ermeni der amına koyayım, başka ne diyecekler buna?
Ya bu nedir ya? <laughs> Kolay yerden anlattın ha. Ben öyle girecektim. Gazeteci diyecektim. Abi bu da bir gazeteci diyecektim. Aklına gelirse <laughs> artık o saatten sonra.
Başlattım.
Ha. <chuckles> Nazmi, çocuklar oyun oynar.
Park. Oyun parkı.
Bildi.
Tamam. Eee Rakı ne yapılır?
İçilir.
Eee, Starbucks'ta i içerken ne kullanırız?
Bardak, kahve bardağı.
Tamam, onun içine.
Plastik bardak. Pipet.
Onun iç Tamam.
Allah Allah.
Eee, eskiden yemeği nerede yerdik?
Yer sofrası yer.
Tamam, yer sofrasının ne örter? Ananı sikeyim.
Yandı.
Tabu puanı düştü. Bir puan sinir. Tabu yaptın reis. Tamam. Devam et.
Ne tabusu yaptım ya?
Bu, yap bu yapma reis.
Yaptı yaptı.
Yaptı.
Tamam devam et. Bir puan düşeceğim ben. Devam et.
Ya ne alaka şimdi am
D- pas pasa bastın.
Devam devam.
Hı.
Sıkıntı yok. Altı biliriz.
Tamam.
Ne n nasıl besleniriz biz?
<laughs>
Sağlıklı, düzenli.
Yani ne yaparız?
Yemek yeriz. Yemek.
Tamam, yemekten sonra ne yeriz?
Tatlı.
Tamam, şimdi tatlıları say. Eee, eee, sabah ne yeriz?
Baklava. Tulumba.
Sabah ne yeriz?
Sabah kahvaltı yaparız. Bal.
Kahvaltıda ne yeriz?
Bal.
Abi.
Hayır oğlum, Türklerin olmazsa olmazı.
Peynir. Yumurta.
Pilavın yanında bile yerler.
Kimi?
Pilavın yanında bile yerler.
Ne yerler lan?
Kahvaltı bak, kahvaltıda yiyorsun ya.
Domates.
Oğlum <chuckles> meneme me menemeni kırdım.
Biber. Soğan.
Menemene ne banarsın?
Menemen, domates, soğan, biber.
Ya <chuckles> Kardeşim, komünistlerin komünistler nedir?
Yumurta.
<chuckles>
<laughs> Nedir? Deniz gezmiş.
Size ağzınıza dikkat edin bak.
Komünistlerin komünistlerin ülkesi.
Şey. Ee, anan.
Heh, ne? <laughs>
<laughs> Kanka Cio'nun tişörtü var Cio'nun.
Dur dur.
sıfır bir Cio var ya, onun tişörtü var.
Dur dur. Söyleyeceğim.
Heh.
Söyleyemiyorum.
Bak sıfır bir Cio'nun tişörtü var, tişörtü.
sıfır bir Gio'nun.
Evet.
For forma, forma.
Ee, değil, Arjantin değil, Dubai değil.
Evet. <laughs> Arjantin.
Vallahi aklıma gelmedi ya.
Son otuz.
Chain'in, Chain'in, Chain'in ülkesi değil mi Chain'in?
Süre mi bitti?
Yok yok, devam, otuz saniye var, devam et.
otuz saniye.
Devam et, geç geç.
Eee Araba kazası yaptın, ne oldun?
Yaralı,
<chuckles> Tamam.
ölü, gazi, öldüm.
Ha, ö öldün. Ölünce nereye gittin?
Tabut, mezar, cennet, cehennem,
<chuckles> Tamam, cennet cehennemde ne yapılır?
<laughs> yanılır ya da
<chuckles> Oraya o oraya gitmeden önce.
hesap verilir. Hesap.
Süre, süre bitti.
Süre bitti. Kabir.
A!
Kabir anlatış şekli bu kadar rezil anlatılamaz ya.
Ya, nasıl anlatacağım amına? El Kabir mi diyeyim? <chuckles> Ankaragücü'nde topçu vardı amına.
<laughs> Tamam, iki puan. Hadi sizin puanınızla düşmeyeyim. iki biz kaç yaptık?
dört.
Abi ekmeği adam ekmeği bilmiyor. Ben ne anlatabilirim ki bu adama?
Tatlıya girdi yok, kafası karıştı.
Başkan yemekten sonra ne yenir?
Kö Köfteci Yusuf desen üç tane tatlı var zaten Köfteci Yusuf'ta amına koyayım.
Tatlı dedin. Ben oradan gittim.
Onları sayacak.
Köfteci, Köfteci Yusuf dese bilir miydin?
Aa, köfte direkt ekmek kadayıfı derdim tahinle.
<laughs>
Başlattım abi süreyi.
Kübra benim telefonumda ne diye kayıtlı?
Manita.
Eki çıkart.
Manita. Manit.
Amına koyayım oradaki ek ne?
Manita işte. Manita değil mi düz?
Söyledi ya.
Heh, tamam doğru.
Abi söylüyorum, ses kesik geliyor
Doğru dedim.
Tamam tamam ses kasık geliyor, bunu geçtim.
galiba. Tamam.
Ee, aboneyim abone. Biliyor musun o şarkıyı? Kim söylüyor?
Aboneyim, abone. Yonca Evcimik, Evcimik. Yonca.
Evet Yonca doğru. Ee, şimdi ş- bunu geçeceğim. Uğraşamam. Şimdi ben neyim? Cins olarak.
İnsan.
Cinsiyet olarak neyim ben?
Erkek.
Tersim ne benim?
Kadın, kız. Karı.
Evet. Kadınlar belli bir yaşı geçtikten sonra pıttık kapanır. İş biter. Ne oluyor bu ne?
Ee, menopoz, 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 menopoz.
Doğrudur. Geçtim. Ee, bu da bir e, Danla Bilic ne yapıyor? O yok sanırım.
Ee, YouTube videosu çekiyor, makyaj yapıyor, vlog çekiyor.
Ha. Ha, makyaj yapıyor. Makyajda neler sürülür? Söyle bakalım.
Makyaj, fondöten.
Abi sürmek dedin, yandın.
Sürülür, sürülür, sürülür.
Ha, yandım. Tabu basalım.
Tabi bas.
Tamam. Ee, şimdi yeni bir akım çıktı ya. E, Oradaki D diye.
Oradaki de.
Hani böyle D'yi ayrı yazıyorlar. Oradaki D. Twitter'a video atıyorlar.
Tamam.
O D böyle bir yerlerde Elon Musk neyle uğraşıyor böyle?
Füze, roket.
Onlar nereye gidiyor?
Ay, uzaya gitmek, uzay.
Onun yanında bir şey daha var. Mesela e, Necati nasıl bir insan?
Kötü bir insan, top bir insan.
Hayır, çok donanımlı değil. Nasıl bir insan?
Cahil bir insan.
Evet, onu ne ne deriz biz ona? İşi gücü olmayan adama.
Siktir git deriz. Ya da kardeşimiz olarak.
Hayır oğlum, nasıl tabir ederiz onu?
Nasıl olduğu gibi kabul ederiz.
Geçemiyorum. Pas hakkım da bitti amına koyayım.
Tamam, devam et, devam et, devam et.
Abi bir dakika var daha.
<laughs>
Batuhan, e, şimdi bunun onu geçtim, pas geçtim.
Uzaya gitti, Necati gitti.
Şöyle çözümlerimiz var buna. İşte kuru kahve yedirir annen veya işte a- heh, onun tersi ne?
Kabızlık. İshal.
Doğru. Ee, Batuhan tamam bunu e, pas geçmiştim. Şimdi tekrar geldim. Ee, devlet hastanesi değil bir de e, herkesin söylediği bir şey var.
Özel hastane.
Hayır hayır.
Özel hastane.
Bu da yine devletin ama farklı bir şey. Böyle her yerde var bu. Yine devlete ait ama devlet hastanesi demiyoruz onu.
Sağlık ocağı.
Hayır. Ya sen şimdi arabanla kaza yaptın.
Tamam.
Arabanın neye olur bu bunu karşılayan?
Ha, hasarı sigorta, kasko.
Evet evet sigorta. Bu sigorta sigortacılar ne yapıyor? Ee, ne ne hazırlıyorlar?
Sigorta yapıyorlar, kasko yapıyorlar.
Ne hazırlıyorlar?
Ka poliçe, poliçe.
Evet poliçe doğru.
Ay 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 ay, vay zeki.
Ben şimdi birini siktim. Ne olur?
Hamile kalır.
dokuz ay sonra ne olur?
Çocuk olur. Bebek olur.
Onun doğduğu andaki adı evet bebek olur.
Bebek bebek.
Süre bitti, süre bitti abi.
Okey. Ne yaptık?
Bilmiyorum ne yaptığımızı saymadım.
üç üç puan abi altta yazıyor.
Hayır oğlum üç puan değil amına koyayım.
üç puan.
Ben pas geçtiklerime de tabuya bastım.
üç. üç.
Ha.
Kaç bildim? Yayın geçmişinden izleyin gelin. En az on beş.
Yayın geçmişinden izleyin. <laughs> Tabu bastı üç defa demiş. altı veya yedi.
En aşağı on beş. Ben o hissettiğim o, oydu.
altı veya yedi. dört de öyle var. Mert abi biz, bizim anlaşma.
Ya ben çok daha yanlışladım. İlkinde konsantre olamadım. İkincide otuz biliriz. Ben sana öyle...
<laughs>
<clears throat>
Zenci. Ama Zenci diyorum. Neco.
Evet.
Sen İstanbul'a niye gidiyorsun?
Gezmeye.
Fener, Fener'i, Fener'i izlemeye gidiyorsun ya.
Evet, maç maç izlemeye.
Ner- nerede izliyorsun?
Stad, Stadyum Kadıköy.
Tamam stadyum doğru.
Evet, stadyum. Bu ne amına? Ha. Ee, defterde sa- satır var ya satır.
Sütun.
Evet. Türkçe'de bazı ee, kurallar var.
Ekler.
Mesela sıfat var, sıfat var.
D D A, dil bilgisi.
Başka ne var mesela?
Zamir. Zamir bağlaç.
Bravo.
Bakıyor ya bu. Evet.
Ee, şimdi mesela dışarı çıktım.
Geziyorsun.
Erkeğin erkeğin diğer cin- cinsiyet ne?
Kadın.
Ha, kadın şimdi e, bir şey giymiş üstüne.
Taciz.
Ama bazı yerleri gözüküyor. Nereleri gözüküyor?
Yer dedin yer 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 yer.
Dekolte, dekolte, dekolte.
Bas tabuya tabuya bas. Bas tabuya sikeyim ben.
Dekolte miydi?
Mahrem de.
Yok.
Ha. Fener Fener ne oynuyor?
Futbol oynuyor.
Evet. Hop hop hop.
Tamam.
Necati.
Evet.
Şimdi ben sana dedim ki Necati işte aram gelir misin? Sen de dedin ki evet.
Rica etmek. Gelirim.
Evet sen evet dedin. Ne yapmış oldun?
Cevap verdim.
Yani ne o master eki ekle cevap vermeye.
Onayladım.
Aa,
Cevap vermek.
Söyledi ya.
cevap vermeye mastar eke ekle.
La oğlum dedi zaten.
Böyle bir şey mi var amına? Bir dakika böyle bir şey mi var ya?
Dedi dedi.
Durdur süreyi durdur süreyi bir dakika.
Durdurdum.
Tamam abi, sen aynısını yaptın az önce ya.
Durdurdum.
Oğlum cevap vermeye master eke ekle ne demek amına koyayım? Master eklisini söyledin zaten. Böyle bir şey mi var ya?
<laughs>
Tamam Mert abi açalım. Mert abi
Tamam.
Cevap verdim dedim abi, ne?
götten sikmeye master eke ekle. Böyle bir şey var mı?
Abi, nedir bu? Tabu mudur?
Kanka sen.
Bu ta...
Ee, Bu arada eklerim götten sikmemek derim ona. <laughs>
<laughs> Ben tabu diye yorumladım.
Şu an bu muallakta kalsın. Sonuca göre biz buna tabu deriz ve doğru deriz.
Çok iyi gidiyorum.
Bir bakarız.
<laughs>
Tamam.
Diyeyim de şimdi. Heh.
Başlattım süreyi.
Ee, kahvaltı, kahvaltıda, kahvaltıda ne yenir?
Saçma hızlı ya. Ekmek.
Başka say oğlum, bir şeyler say.
Sucuklu yumurta, yumurta.
Arı ne yapar? Arı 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 ne yapar?
Bal, bal, bal.
Ha, onu neyin üstüne sürersin?
Ekmek.
Ekmeğin üstüne bir şey sürersin, sonra onu sürersin.
Yağ, yağ, tereyağı.
Hayır.
Ya köylü köpek.
Daha böyle elit, daha kaliteli bir şey.
<laughs>
Ne amına koyayım yağın yağ bal yaparsın.
Lan oğlum.
Yağ, tereyağı, pankek, pankek.
Necati bir tane kaşar buldun. Ne yaparsın?
Kesersin. Geç ya bunu, bunda çıkmayacak bu.
Kaymak Necati, kaymak.
He.
Ya sikerim kaymağın üstüne bal mı sürdüm? Şey mi sürdüm ben ama?
Necati sen şeye gittin. Batu'nun Batu'nun eve gittin.
Evet.
Tamam.
Batu seni besledi, çayını getirdi, bilmem ne yaptı.
Misafir etti. Misafir etmek.
Nasıl bir insan? Nasıl bir insan?
Nazik, kibar, centilmen.
Hayır. Tamam, misafirden git. Misafirden git.
Misafirperver.
Evet.
Yok kanka Şivan Perver misafirden git. Tamam gitsin kanka misafirden. Evet devam et. Bu da muallakta.
Misafir dedi oğlum.
Hadi oğlum sen cevap verme.
Tamam bu da muallak. Tamam.
Ee, şimdi ben LoL oynuyorum. Bir anda bilgisayarım kapandı. Her şey gitti.
Kaydet kayıt kaydolmadı.
Hayır.
Ne elektrikler gitti.
Yani ışı, ışıklar gitti. Ha, elektrikler.
Elektrikler gitmek. Elektrik gitmesi.
Onu ben tekrar nereden açarım? Nereden açarım?
Şartel, şartel atmak.
Evet. Ha, e, bu böyle senin kafanda ne var?
Saç.
Saç var. Ha, çok e, uzun bir saçı olan birisi. Böyle bunu kita hayır kitapları falan var böyle çocuklar çocuklar okur.
Eee, Barış Akarsu mu? Barış Manço.
Allah rahmet eylesin bu arada Barış Akarsu'ya.
Süre, süre bitti.
Allah rahmet eylesin bu arada Barış Akarsu'ya. Rapunzel Necati. Şimdi bir tane muallakta var, tamam mı? beş iki. Hadi muallaktakini de sayayım, altı sekiz yapar. Muallaktakini saymazsak eğer ki yendik.
Hayır. Muallaktakini sayarsak da yendik. Çünkü bizim tabuyla beraber beşmiş.
Sen beğendim.